Evet sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Niye böyle duruyorum? Çünkü çok fazla bir fırtına var ve size şu deniz kıyısına geldim. Birazcık böyle kahve yapayım işte. Biraz kahve yapayım, video çekeyim diye deniz kıyısına geldim. Ama havanın güneşli olduğuna bakmayın. Efsane bir fırtına var şu an. Araba falan bayağı sallanıyor. Bu Urla videosunu çekmiştim. Hemen hemen Urla videosundakinden fazla sallanıyor yani şu an. Ve burası açık bir deniz olduğu için bayağı bir dalga ve rüzgar var. Bakın şimdi gösteriyorum. Vallahi ileride bir tane bidon var. Eğer sağlamsa alacağım onu. Ben de böyle sanki böylesine geldim ama sanki böyle şey gibi oldu yani. <laughs> Çöp toplamaya gelmişim gibi oldu. Vallahi orada bir tane daha sünger var. Bayağı bayağı böyle bir şeyler kopmuş. Bidon vallahi sağlam gibi duruyor ama bakacağım şimdi. Bayağı dalgalar gelmeden onu almam lazım. Bu bidonu bir şeye bağlamışlar. Sonra bunu denize atmışlar. Evet, sağlam. İple böyle bağlamışlar bakın. Bu bir gemiye falan bağlamışlar bunu. Şimdi ben bunu çözeceğim. Biraz geri, geri geleyim. Şimdi ben bunu çözüp arabaya atacağım. Evet, bidonu arabaya koydum. Çok acayip, baksanıza ne kadar kütüğü yani dalgalar. O kadar dalgalar kuvvetli, kütüğü falan buralara kadar sürüklemiş koca kütüğü. Hava buz gibi değil, hatta terliyorum. Ama tabii kalın giyinmek zorundayım çünkü hasta eder yani bu. Başım ağrır bütün gün. Yani şuralarda falan böyle insan artıkları var. Şöyle arkadan gideceğim, oralardan normalde yürüme yolu var ama dalgalar vurmuş artık. Oo, bayağı kesti. Bakın şu sazlık ne kadar kesti önümüzdeki rüzgarı.
Yani şu an o kadar zor yürüyorum ki. Bir oradaki manzarayı da çekip zaten kaçacağım. Evet, geldik. Ama kum o kadar fena yüzüme vuruyor ki artık canımı yakmaya başladı yani. Evet. Kayalara kadar gidecektim fakat birazcık fazla terledim ve üşeniyorum yani. Şöyle arkadan dolaşıp şu arka yoldan, ben de kamerayı sallayıp gösteriyorum. Şu arka yoldan dolaşıp oraya gitmek lazım. Hani o yolu kullanmak gerekiyor. Çünkü burası komple dalga olmuş sahil şeridi. Ve evet, her taraf buralar zaten çöplük. Kum çok fena vuruyor. Su da vuruyor, kum da vuruyor şu an üzerime. Deniz kumları böyle ince ince, oraya dalga vuruyormuş. Yine arkadan dolaşacağım. Ay, burnum akmaya başladı hemen. Evet. Yani şu an aslında Demirciliğe gitmiştim ya. Orada, orası şu an nasıl esiyordu biliyor musun? Bakın şu kadarlık bir sazlık. Arkamda gördüğünüz. Rüzgarı öyle bir kesiyor ki şu an beni daha net duyuyor olabilmeniz lazım. Burada bir drift yapmış. Offroad. Normal arabayla ben bir kere burada kaldım. Kuma saplanıp kaldım. Yani demircili şu an nasıl biliyorsunuz mu? Öyle bir esiyordu ki her yerim kum oldu herhalde. Evet, geldik arabaya. Herkese tekrardan merhaba. Biraz yürüyüş yaptım. Bir kısmını da sizinle paylaştım mı? Belki daha sonradan başka bir yere gidebiliriz yine bu videonun içerisinde. Şimdi böyle kahvem falan var yanımda. Bende şöyle bir şey oluştu artık. Boş zamanlarımda, boş kaldıkça sahile geliyorum.
Sahile gelip sınırsız internette yaptırdığım için sahile gelip böyle oturuyorum. Film izliyorum burada. Böyle ya burada oluyor ya başka bir yerde oluyor. Güzel bir manzaraya karşı oturup film izlemenin tadı da başka oluyor. Açık hava sineması gibi böyle eskiden, şu anda da bazen böyle konseptler yapıyorlar. Eskiden arabalardan izlerlermiş ya, ben de o şekilde şimdi arabada oturup film izliyorum. Böyle yanıma termosa su koydum. Sıcak su. Filtre kahvemi de doldurdum içine. Sıcak suyumu da döktüm üstüne. Şimdi elimi yaktım. Şimdi kahvemiz böyle yavaş yavaş hem demlensin hem de sohbet muhabbet edelim. Şöyle kahveyi koyayım yere. Şimdi film izlemeye başladım. Eskiden de çekiyordum böyle videoların içinde film tavsiyelerinde bulunuyordum. Şimdi size bir film tavsiyesinde bulunacağım. Bu filmin adı Köpek Dişi. Yorgos Lanthimos'un filmi. Yunan yönetmen, adından zaten belli Yunan oldu. Yani pek böyle Yunan yönetmenlerden şeyler çıkmadığı için birazcık böyle herhalde Yunanistan'ın en ünlü yönetmeni olabilir. Daha önceden Lobster'ı incelemiştim kanalımda. Fakat incelemiştim değil, tavsiye etmiştim. Biraz filmden bahsetmiştim. Fakat tabii yalnız dalgalar müthiş ya. Tabii ses sıkıntıları olmuştu o videoda. O yüzden videoyu bir süre sonra kaldırmak durumunda kaldım. Köpek Dişi de aynı tarzda bir film. O da distopik olarak yapılmış bir film. Yani distopik tarzda denilen filmlerden. Yani biraz abartılmış bir gerçek üstülük var. Ütopik'in tam tersi işte. Olmak istemeyeceğimiz bir durum içerisinde bulunduğumuz bir film. Güzel bir film olarak özellikle böyle psikolojiye falan meraklılar için gerçekten çok güzel bir film. Film şunu anlatıyor. Bir aile yapısını anlatıyor. Ebeveynler çocuklarını korumak için onları izole, toplumdan izole bir şekilde yetiştiriyorlar. Ve tabii çocukların toplumdan izole yetişmesinin neresi distopik derseniz işte olmayacak bir şey. Yani o çocuklarına mesela kendi doğrularını ve kendi yanlışlarını öğretiyorlar. Mesela filmin başlangıcından itibaren zaten bunu göreceksiniz. Filmin bir yerinde çocuk dışarıdan sadece bir kişiyle görüşüyorlar. Zombinin ne olduğunu sorduğunda annesi ona zombinin bir sarı çiçek olduğunu söylüyor. Bu şekilde bir yaşantıları var. Çocukların isimlerinden hiç bahsetmiyor filmde. Sadece işte abi, işte büyük abla, küçük kız kardeş şeklinde bir bahsediş var. Şöyle kahvemi de dolduruyorum bir yandan.
Küçük kız kardeş diye bir bahsediş var. Bunun haricinde çocukların isimlerinden pek bahsedilmiyor film içerisinde. Filmin yani bendeki ana kurgusu, konusu şu oldu. Filmin sonunda da zaten büyük abla, abla olan kız bir şekilde kaçıyor evden ve onlara öğretilen gibi kaçıyor. Filmin adı da oradan geliyor zaten. Köpek dişinin evden çıkabilmek için, yani o evde şöyle bir ev, çitlerle kapatılmış, bir tane içerisinde havuzu olan büyük bahçeli bir ev. Bahçe kapısından çıkabilmek için köpek dişlerinden bir tanesini düşürmen gerekiyor. Filmin adı da zaten buradan geliyor. Yani spoiler versem de filmi izlemeniz lazım yani. Hani o duyguları falan hissedebilmeniz için o yaşantıyı filmi izlemeniz lazım. Böyle güzel bir film. Tabii yanlış olan her şey bir gün patlak veriyor. Bir gün illaki onun sonu geliyor. Tavsiye ederim. Mubi'de yayında. Bu tarz filmler sevenler için güzel olacağını düşünüyorum. Ben bayağı beğendim. Zaten Lobster'ı da bayağı beğenmiştim. O da ilişkiler hakkındaydı. Zaten çoğu film ilişkiler hakkında. Bu o mesela Lobster bireysel ilişkiler hakkındaydı. Bu birazcık daha aile ilişkileri hakkında. Hani diyoruz ya Türk aile yapısı. Yani hani filmde çitler var. Çitlerin dışına çıkamıyorlar ve orada öğretilenlere göre yanlış veya doğru şeylere göre hareket ediyorlar. Biz de zihinlerimizde ailelerimizin bizde oluşturduğu çitlerin içerisinde kalıyoruz çoğu zaman. Hani bunları kırsanız bile, bu çitlerin dışına çıksanız bile o köpek dişini feda etmesi gibi kızın evden kaçmadan önce köpek dişini feda etmesi gibi biz de o yanlış şeyleri feda ediyoruz. Yani yanlış şeyleri kalıcı olarak vücudumuzda hasar bırakabilecek şekilde feda ederek bu çitlerin içine çıkıyoruz ya da çitlerin içinde kalıp bu hayatı yaşamaya kendimize alıştırıyoruz. Tabii çitlerin dışına çıkmadan o duvarın arkasındaki size her zaman doğru gelir. O duvarın arkasına çıkabildiğiniz zaman kendi doğrularınızı ve yanlışlarınızı oluşturmaya başlarsınız. Ne kadar toplumdan izole yaşıyorum, toplumdan ayrı yaşıyorum deseniz de toplumun bıraktığı izler içerisinde yaşıyorsunuz. Ha, belki de şunu da söyleyebilirsiniz. Aileminki doğruymuş ya da X kişisinin, X şahsınınki doğruymuş diyebilirsiniz ama bunu dışarıya çıkmadan, o musibetleri yaşamadan da bilemezsiniz hiçbir zaman.
Evet sevgili dostlar, Köpek Dişi'ni tavsiye ederim. İzleyin. Yorumlarınızı da yorum kısmına yazabilirsiniz. Biraz sonra kahvemi içtikten sonra ileriye doğru gideceğiz. O tarafta bakalım müsaitse orada da biraz dururuz, bakalım ne var ne yok. Son görüntülere geldik. Size bu görüntülerle veda edeceğim artık. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.